Hepinize Mr. kanalından merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar gene bir turnuva videosu. Aynen öyle, gene turnuvadayız. Dayak. Gene arkadaşlar turnuva videosu çekiyorum sizlere ve bugün Grom'u alacağız. Hem de dayak atarak böyle mük bir şekilde alacağız. Umarım videoyu beğenirsiniz. Bak bu sefer bir sıkıntı çıkmayacak aga. Aga bu sefer sıkıntı yok ya, yeter ya. Video like atmayı unutma. Atmadıysan şu an bekliyorum bak kardeş, şu an senin like atmanı... Evet. Evet attın, teşekkür ederim. Bir de abone olmanı Evet şu an o kadar fazla beklemiyorum. Kanka hemen 2 saniyelik iş. Neyse arkadaşlar çok uzatmayalım. Şimdi sizlerle birlikte işte Grom'u alacağız. Turnuvalara gireceğiz ve dayak atacağız diyelim. Yanımda Savaş 24 AMS'lim var. O da ona da teşekkür ediyorum geldiği için. Kulübümüzün başkan yardımcısı bu arada. 2 tur oynayacağız. Ondan sonra bize küçük bebek de eşlik edecek. Kulübümüze gelmediysen kulübe gelebilirsin. Hemen şurada yazıyor kanka, görüyorsun. Eğer kupan yetiyorsa gelebilirsin. 23.000 bence gayet düşük kanka bu arada. Gayet düşük, gelmeyi unutma. Kulüp biletlerini harcıyoruz. Harcamayanı atıyorum ha. O kadar. Evet, bunlardan da bahsettiğimize göre çok uzatmayalım. Direkt videoya geçelim. Şimdi gençler ilk harita sığınak ödül avı diyor. Burası için seçtiğimiz komp Brock, Leon, Piper. Şimdi biz iki kişi gireceğiz. Bir kişiyi davet edeceğiz. Ondan sonra ikinci turdan sonra salacağız onu. Hemen uzatmayalım, videoya devam edelim. SSW Mentorax geldi ve ona şöyle bir karakter önerelim reis. Bir tane Piper önerelim ona. Adamsın kanka. Evet arkadaşlar şu şekil giriyoruz bakalım. Hadi hayırlısı. Evet şöyle karşıya. Abi bu arada karşıya şey geldi. Reis. Dur bakalım. Dur bakalım, dur bakalım. Ne yapacağız acaba? Buraya gelir o ya. Buraya gelmesi lazım onun. Haşladım oni. Haşladım oni. Güzel. Süper. Evet. Hop hop tamam. Mük. Mük. Hadi. Güzel. Yani arkadaşlar gayet seri şekilde mük. Dağıtıyoruz ortalığı, tamam mı? Dur bakalım. Dur bakalım. Gel la böyle. Ula El Primo. El Primo sen hayırdır sen. Tamam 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 dayı. Dayı geliyorum desteğe. Hop. Aga ölsene. Tamam tamam mük. Mük bu arada. Şöyle yapalım şunu. Hop. Max ölür müsün? Kardeşim sen öl. Hop. Tamam tamam mük. Hadi. Adam mısın? Adamsın, gel bakalım. Gel bakalım. Edgar. Edgar gel bakalım Edgar. Arkadaşlar sıfır görüyorsunuz. Rakip sıfır ya. Rakibe böyle bir dayak, bayağı iyi dayak attık. Görüyorsun Edgar'ın hazin sonu. Edgar'ın hazin sonu. Edgar'ın hazin sonu. Aga. Aga şaka yapıyorsun aga. Aga gel buraya. Hop dız. Dız mısın be? Dızmeniz arkadaşlar. Bundan sonra adımız Dızmen. Bundan sonra adımız Dızmen bundan sonra yani. Başka bir açıklaması yok. Görüyorsun Reis. Reis görüyorsun adamı. Adamı görüyorsun kral. Tamam. He ne oldu? Ne oldu? Ne oldu kral? Ne oldu? Ölüyorsun. Ölüyorsun. Aga be. Arkadaşlar bu arada çok iyi aldık ha. Bayağı easy aldık ama. Tamam. Aga öldüm. Tamam bir tane olur. Bunu da şöyle iyi bir şekilde arkadaşlar kazandığımızı görmenizi istiyorum. Ve win. İlk ödülümüz savaş kutusu diyor. Hemen alıyoruz. Savaş kutusu. <laughs> Ya bu nedir ya? Neyse devam. İkinci maçımıza giriyoruz. Şimdi arkadaşlar karşıda Squeak var. Squeak Bey. Onu şöyle bir almamız lazım ama nasıl alacağız? Dur bakalım. Dur bakalım nasıl alacağız. Dur bakalım nasıl alacağız. Dur bakalım. Dur bakalım. Dur bakalım. Uşağım. Ula uşağım. Hop. Yemedi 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 yemedi. Dur bakalım. Reis biraz canım dolsun, saldıracağım ben. Ben atağa kalkacağım. Siz rahat olun. Hop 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 hop. Şimdi diğer ödülümüz yine savaş kutusu. Ver. Ver. Severiz. Burada Mentorax'a yol veriyoruz. Kankam kendine dikkat et. Görüşürüz. Arkadaşlar küçük bebeği bekledik fakat gelmediği için başka birini bulup devam ediyoruz. Gene başka birisiyle bakalım random akıyoruz arkadaşlar.
می‌دونستی ننه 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 سربازی بده بده بده، مرخصیش کمه کمه کمه، ننه چرا منو زاییدی تو که دهنمو گاییدی؟ می‌دونستی ننه بزرگ میشم سربازی میرم، چرا دادی تو شیرم نذاشتی من بمیرم؟ سربازم و سربازی برام یه مشت خاکه، همه دار و ندارم فقط یک دل پاک.
Sen bir sakin ol. Sen bir sakin ol. Aleykümselam. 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 Ben de Mehmet abi. Aynen. Aynen dayı sensin. Ve üçüncü zafer ödülümüzü alıyoruz, tamam mı? Bak. Bak bak. Hiçbir şey çıkmıyor be. Olmaz dayı. Arkadaşlar ikinci harita için kombumuz Jesse, 8 bit ve Brock. Haritayı gösteriyorum. Uzaktaki köprü haritası. Deniyoruz bakalım. Dördüncü maç. Tamam. Tamam dayılar. Bu 8 bit kadar yavaş bir karakter hayatım boyunca görmedim. Yani bu nedir ya? Bu nedir dayı? Dayı bu nedir? Gel la buraya. Gel la buraya. Gel. Gel gel. Bir gel, bir şey konuşacağım yahu. Ya bir şey konuşacağız belki, Allah Allah. Belki ben aksesuara basıp vuracağım. Sen ne biliyorsun? Sen ne biliyorsun ne? Sen hayırdır sen? Bak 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 hele hele hele. Bak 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 bak. Taramalı tüfek gibi indiriyoruz ya. Taramalı tüfek gibiyiz mübarek. Helal lan bize. Ve bu maçı da bitirdik. Dördüncü ödülümüzü alıyoruz. Gene savaş kutusu. Yani sen şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun. Evet. Evet, sıradaki maçla devam ediyoruz şu anda. Dayı ben bu işi sevdim. GG easy win ya. Win ya, win win. Evet, bunu da kazandık ve 5. ödülümüzü alıyoruz. Alalım. Ya bu artık bir şey ver. Arkadaşlar bakalım ne yapacağız. Bu sefer değişik bir şekilde ilerleyeceğiz bakalım.
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur.
Benim gözlerime kasvet hayalim ol.
Mercimek, mercimek, mercimek,
Üflesek ölecek kasa şu anda. Üflesek ölecek. %1 canı var ya. Oğlum şu kasaya vursanıza kanka. Kanka kasaya vurunca bitiyor yav. Adamsın. Hadi bakalım. Bu maçı da kazandık ve 6. zafer ödülü gene savaş kutusu diyor. Ver. Ver dayı. Olur pek. Arkadaşlar 3. kompumuz için şu anda elmas kapmaca, elmas kale haritasında görüyorsunuz. Böyle bir çimenli harita var. Burası için ben Jessie, Sandy ve Rosa seçtim. Bakalım güzel bir şekilde şu anda iş yapacağız abi. İyiyiz, bir girelim bakalım. Evet. Ya bu kompla bayağı iş yapacağımızı düşünüyorum açıkçası. O yüzden bir problem olacağını sanmıyorum. Bakalım. Bakalım gülüm. Bakalım gülüm. Bakalım gülüm. Bakalım dayı. Bir bakalım. Tamam mı? Hadi bakalım. Hadi canısı. E sen hepsini bastın. Hepsine basmadın mı sen şimdi? Sen şimdi hepsine basmadın mı? Hop hop. Tamam. Okey okey man. Hop hop. Öl öl adam. Öl artık, tamam. Geldim geldim, tamam geldim. Relax relax. Relax boy, relax boy. Tamam mük. Mük. Dur bakalım. Hop hop. Tamam mük. Gel sen de gel. Gel dayı. Gel dayı. Hop. Aman dikkat, aman dikkat, aman dikkat diyelim. Aman dikkat diyelim. Hop. Tamam. Şunu da attım ortaya. Dayı sen bir duracaksın mı? Tamam mük. Evet arkadaşlar, bu kompla gerçekten çok easy bir şekilde şu anda kazandığımızı zaten görebiliyorsun dayı. Hop kaçtım. Kaçarım. Kaçarız ve ağlatırız. Ağla. Ağla be. Rakip ağlamayı unutma. Evet arkadaşlar, 7. zafer ödülü gene savaş kutusu diyor. Ver. Ver. Ya bir kere 4 yaz da bir sevindir artık şu kardeşini be. Evet devam ediyoruz arkadaşlar. Poyraz Deniz ve karşımıza bir adet Amber gelmiş gözüküyor şu anda. Problem yok. Kaç geri, kaç geri, kaç geri. Kaç geri, kaç kaç kaç. Hop öldün dayı. Ağla. Evet herkese ağlatıyoruz, böyle bir şey olamaz. Afiyet olsun. Evet mük. Ve arkadaşlar gene 8. zafer ödülümüz de bir savaş kutusu. Artık şu karakteri vereceksin mi ha? Vereceksin de neydi lan adı? Evet arkadaşlar son maçımıza girmişken bu işi yapıyor ke diyelim. Ve görüyorsun görüyorsun bak görüyorsun dayı. Dayı lan oğlum yavaş lan. Geldim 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 geldim. Geldim geldim ben seni yendim. Tamam.
Hop hop, sen de öldün, afiyet olsun. Hadi köyüne. Hadi köyüne. Köyüne. Köy köy. Allah, mayına gittik ki. Dayı mayına gittik dayı. Lan oğlum bu maçı vermememiz lazım bak ha. Bak var ya oğlum, yoksa var ya işimiz yaş. Hop dikkat. Aman dikkat diyelim. Aman dikkat. Güzel. Ben bir tane ulti açıp şu anda ortayı ele geçirmem gerekiyor. Yoksa işimiz yaş. İşimiz yaş yoksa dayı. Hop bir tane daha görünmezlik. Mük. Mük müsün be? Evet evet aynen. Bunları biz çözelim yavaş yavaş. Çözerken patates olmayalım, dikkat. Hop. Tamam. Gel. Gel atla. Hadi gel atla. Hadi gel atla. Hadi gel atla dayısı gel. Aa öldün. Hadi arkadaşlar kazandık, görüyorsun ya. Ağlayın lan. Ağlayacaksın lan. Evet güzel. Yani bu kadar biraz toksik olabilirim. Bir tık toksikiz. Olsun olsun. Ve 9. Yapıyor bize. Ev. Ev. Ev adamsın. Gene 3 yazması peki. Ve özel mücadele bitti, sen kazandın.
Tabii ben kazanacağım. Oğlum başkası ben oynadım burada, ben kazanacağım.
Mücadele ödülün Grom. Ver lan Grom'u. Ver lan, adam mısın? Bu nasıl bir karakter? Bu arada bu karakteri ben çok sevmiyorum. Ama olsun. Ama olsun dayılar. Diyor ki Grom bekçidir, nöbet tutmak için aleykümselam diyor. Ev. Hemen bir Grom'u seçmemiz yok mu peki? Var tabii ki. Tabii ki var. Aha Grom. Aha Grom be. Ne diyor oğlum? Bir şey yazıyordu Grom'u seçince. 5 gün saat ne diyor bu? Allah anlamadım. Neyse olur. O zaman arkadaşlar bu videonun burada sonuna gelelim. HF Mihai'di buradan selam. Adam kesin yabancı bu arada. Şimdi Shirley falan diyor, olsun. O zaman arkadaşlar 0 fail'la turnuvaya dayak attık. Önceki turnuva gibi olmadı. Allah'ım şükürler olsun. Yanımda Ahmet Selim vardı da kurtardık gene. Ve bu maçı da şöyle kazandık görüyorsunuz. Eğer videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bye bye.